Herkese selamlar, saygılar. Sasa Polyester hissemizle ve diğer gördüğünüz üzere başlıkta olan hisselerimizle beraberiz arkadaşlar. Şimdi seans kapanır kapanmaz çekiyorum. Tabii bu veriler, yani fiyat verileri on beş dakikalık gecikmeli şeklinde geliyor arkadaşlar. on sekiz sıfır altıda masaya oturdum yani. Şimdi Sasa kırk iki on altı civarlarında. Ee, şimdi gri bölgedeyiz gene. Gri bölge ne demekti bizim için? Bir destek bölgesi demekti. Ee, zamanında mesela şurayı bir e, oyalanma bölgesi olarak görmüştük. Burayı da aynı şekilde görmüştük. Fakat e, son günlerde sert satışlarla beraber kırk yedilerden kırk ikiye çok sert indirildiler arkadaşlar. Buradan tekrardan akümüle olmasını bekleyeceğiz. Yani buradan tekrardan oyalanıp destek almasını bekleyeceğiz. Eğer ki e, şurada kırk doksan ikiler de aşağı yönlü kırılırsa artık bir önceki olan desteğimize bakarız. Ama yukarıda eğer ki hedeflerine bakarsak ise e, biraz devrik cümle kurduk ama kırk dört otuz sekiz ve kırk beş elli sekiz hattına bir direnç olarak gözüküyor arkadaşlar. Ama şu anlık bir düşen trend eğilimi var. Yüksek, pardon, alçak tepe alçak dip şeklinde devam ediyor. E, kritik nokta ise de kırk doksan. Sasa'ya geçtik, Gesan'a geçelim arkadaşlar. Gesan'da burayı mavi tane elli bir sıfır beş olarak destek çizmiştik. Fakat burada birkaç gün oyalandıktan sonra yine işler sarpa sardı arkadaşlar. Yani bir, iki, üç, dördüncü gün acayip bir sert dalgadan dolayı e, etkilenip e, tabii o dalganın sebebini siz de biliyorsunuz. E, bir televizyon kanalında açıklamalar gelmişti. İsim de vermek istemiyorum da işte biliyorsunuz yani Bakan Şimşek işte şöyle böyle vergi mergi olayları. Ya ondan sonra kendini hiç toparlamamış. Bugün bir birçok hisse e, tepkisini vermişti ama Gesan e, BIST otuzdaki hisseler gibi çok da fazla tepki veremedi. E, yani BIST otuzda birçok güzel tepki verenler var. Bu seans sonuna doğru siz de görmüşsünüzdür ama neyse Gesan'ı ayrı tutalım. Yan tahta olarak tutalım arkadaşlar. Yani Gesan bunlara ayak uyduramadan hala düşmeye devam ediyor. Yani şimdi tekrardan bir bakalım şöyle. En son kırk dört bölgeleri sanki savunulacak gibi arkadaşlar. Yoksa hani elli bölgeleri zaten aşağı yönlü kırıldı. Yani mantıken baktığımızda şöyle kırk beş kırk dört bölgeleri savunulur artık şu saatten sonra. Çok değişik ya. Şuradaki yaptığı rallilerin bedelini mi ödetmeye çalışıyor millete, ben anlamadım yani. Tabii beş liradan gelen e, yüz on dört yüz yirmi liraya gelmiş olan bir şey de var. Aynı Borusan gibi de diyebiliriz arkadaşlar. Yani uzun bir böyle düşen trend e, gözüküyor. Çok da fazla tepki de vermiyor. Borusan gibi aynı. Neyse, Gesan'a fazla konuşmayalım. Gene aynı durumlar zaten. Yani farklı olan durumlar üzerinde konuşsak daha iyi olacak. Astor arkadaşlar bugün doksan bir buçuk. Bugün de çok fazla bir olay yaşanmadı. Gene aşağılarda bir destek yapmaya çalışmış. seksen dokuz bölgelerinde. Buraya kılcal bir destek çizmiş arkadaşlar. Yani iki dil, ikili dip mi dersiniz artık, ne diyeyim. Ee, ikili dip. Şurada tabii seksen üç bölgeleri var.
Şu kısa vadede ikili dip yapmaya çalışmış. Ufak bir tepkiyle beraber doksan bir buçuk evrelerine gelmiş. Hala hareketli ortamlardan çok uzağız. Hareketli ortamlara bir yükseliş gelirse eğer doksan altı yetmiş altılar, doksan sekiz yetmişler bizim için önemli olacak. Astor'da çok bir laf gerekmez. Çimsa'ya geldik. Bugün gayet güzel bir tepkisini verdi. E, dünün satışıyla, dünün satışını görüyorsunuz mesela hareketli ortalamalardan yaklaşık otuz bir yetmiş bölgelerinden otuz liraya kadar indirdiler. Çok sert e, dalga gelmişti arkadaşlar bu vergi olayları muhabbetiyle. Bugün gri listeye atmayı başardı kendini. Yani iki yüz günlük hareketli ortalama ve yirmi günlük hareketli ortalamaya yaklaştı arkadaşlar. E, gayet yerinde. Buradan sonra burayı tutunduktan sonra tek tek hedefleri otuz bir elli, otuz bir elli üç, otuz bir doksan iki diye gidecek zaten. Ondan sonra otuz iki altmışlar e, kritik yerler diye gidiyor arkadaşlar. Çimsa'da durum bu şekilde. Miye Teknoloji? Miye Teknoloji dün de çok satış yemişti. Bugün çok bir hareket edemedi. altmışları e, civarında oyalandı, durdu. Şimdi arkadaşlar destek almaya çalışırsa ben, benim için şunlar önemli. elli sekiz elli beşler, elli beş seksen yediler, İşler kötü giderse de kırk dokuz yetmiş birler en önemli şeyler. Fakat direnç olarak ne var önümüzde? altmış seksen beş, altmış bir altmış. Belki buralardan daha böyle güzel bir yükselişte altmış altı bölgeleri de gene direnç olarak karşımıza çıkmakta. Buradan buy sinyali geldi ama ben böyle e, paşa paşa götüreceklerini sanmıyorum arkadaşlar. Miye Teknoloji'nin e, çok fazla hareket olduğunu sizler de biliyorsunuz. Eğer ki maliyetleriniz burada yakınsa e, yani bu tarz oynayışlardan faydalanmanızı isterim. Yani yukarıdaki direnç bölgelerini unutmayalım. Aşağıdaki destek bölgelerini unutmayalım. Kararı ben size bırakıyorum. Yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Miye Teknoloji'de durum bu şekilde. Borusan Mannesmann, yani dediğim gibi Gesan gibi aynı hareketleri gösteriyor arkadaşlar. Yani çok fazla prim ürettiklerinden dolayı mıdır nedir? Çok uzun süre milleti bekletecekler gibi gözüküyor. Yani en azından şu görünüm bu şekilde arkadaşlar bu tarihlerde. dört yüz yirmi sekizlerde seyrediyor. Ve ne diyebilirim ki en fazla bir tepki yükselişi falan bekler insan. Ee, yoksa işte şurayı bir savunmuştuk dört yüz on bölgelerini. Ee, en kritik nokta. Ondan sonra da üç yüz elliler falan geliyor. dört yüz ona bir e, göz atın derim arkadaşlar. Oralar, yani o bölgelere çok yakınlaşmasın aslına bakarsanız. Eğer ki oralardan bir destek alıp bir tepki ihtimali doğarsa <clears throat> dört yüz yetmiş beş, dört yüz seksen e, ve beş yüz yirmiler sıralı hareketli ortalamaları takip etmekte fayda var. Borusan'da geçtik. Alfas'ta işler hala kötü durumda. Ee, altmış beşlerde geçildi şöyle. Tam net fiyatını da bilmiyorum da şu an tabii ki biraz gecikmeli veri sahip olduğumuzdan dolayı elli yedi kırk bölgeleri destek olarak gözüküyor. Bunda tavır hala aynı bence. Aynen Şuradaki bence indikatörün de çizdiği bir destek kitap gibi çalışıyor gibi gözüküyor. Bizim kendi çizdiğimiz destekten bir halt olmadı. Orada ufak bir tutunmaya çalıştı. Hareketli ortalamalara temas etmeye falan çalıştı ama e, yine satışlar satışlar. Şurada tekrardan hareketli ortalamalara yakınlaşma falan. Ama e, diyebileceğim şu ki elli yedi bölgelere sağlam destek gözüküyor. Alfa Enerji'de yorumum bu şekilde. Diğer bir hissemiz olan kapı çarptı. Evet, Cante bir doksan bire gelmiş. iki lira civarından bölünmüştü. on kuruş daha düşmüş. Arkadaşlar ben şu halka arzından itibaren bir trend çizmiştim ya. Ya galiba tahtacı diye tabir ettiğimiz veya fark etmez işte hangi kurumlar satıyor, kişiler satıyorsa bence buraya bir temas olacak. Ya buraya temas olduktan sonra şöyle V formunda önemli bir yükseliş kaydeder mi kaydetmez mi ondan sonra bakacağız. <laughs> Eğer ki burada da tutunamazsa yani geçmiş olsun diyelim. Çok acayip bekletti. Ee, ama en sağlam böyle tepki noktası mantıken şuralara değdirilmesi gibi. Oralara değerse eğer önümüzdeki günlerde bir yetmiş, bir seksen yani o civarlarda gözüküyor arkadaşlar. Mesela önümüzde yakın bir tarihte değdirirlerse bir yetmiş ve bir seksen, bir doksan civarlarında olacağını düşünüyorum ben. Sadece yorumum bu şekilde. Cante'den yorum bu şekilde arkadaşlar. Flap'a geçtim. Flap'a böyle Fibonacci Raymond'larla çalışma yapmıştık da. Ya Flap on yediden yedi elli sekize düşmesi falan böyle benim çok dikkatimi çekiyor. Ve dolar bazlı bakın yani kimseye ne kazandırmış ne kazandırmış arkadaşlar. Hiçbir şey olmamış yani bence. Ee, seneler önce de sıfır böyle yirmi dolarlar civarındaymış. Hala sıfır yirmi dolarlar civarında. Halka arzı bile bir dolar civarında arkadaşlar, siz düşünün. Yani hak ettiği değeri görüyor mu veya ne bileyim yani arkadaşlar iki bin onda ne alırsanız alın, ekmek alın mesela. Ekmeği iki bin on iki bin on iki yıllarında kaç liraya alıyorduk? Ya otuz kuruş mu, elli kuruş mu, yirmi beş kuruş mu? Hani ekmek bile olmuş sekiz on lira yani. Tabii büyük illerde net on liradır. Yani Flap biraz yanlış böyle değerleniyor gibi geliyor. O da ayrı bir muhabbet. Bu sadece benim kişisel yorumum arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Şimdi en yakın destek dirençlerine bakalım. Şöyle gri bölgede yedi elli dört, yedi elli üç, yedi elli bir bölgeleri önemli gözüküyor gri listedeki destek bakımından. Ya T L bazlı baktığımızda zaten düşen trendin yukarısına fiyatlanıyor ama hala şöyle bir kanal var aslında. Şuraya da bir tane çizgi atsak o kanalda ilerliyor. En mantıklısı da şöyle sekiz sıfır yedilerde önemli bir direncimiz var. Hareketli ortalamalarımızı bir takip ettiğimizde de yedi doksan dokuzdan geçtiğini unutmayalım. İlerleyen günlerde buraları Test etme ihtimaline karşı sizleri uyarıyorum. Çünkü zaman zaman test ettiği oluyor arkadaşlar. Mesela birkaç gün önce şu iğnede sekiz yirmileri test etmiş. Ee, bunları uyarıyorum. Mesela kısa vadeli e, iğne, iğne attıklarını düşünürseniz e, mantıklı gözüküyor. Neyse. D J M O Flap'ta durum bu şekilde ve kişisel yorumumu da katarak <laughs> bir yorum yaptık. Neyse, Kuagranit'e geçtik. Kuagranit yerlerde sürünmeye devam ediyor. Kuagranit'i aslında videolara dahil etmeyeceğim de çok içeride kalanlar var arkadaşlar. Ee, bir de böyle yakınlarda böyle işlem denemeye çalışanlar için de şöyle ufak bir değerlendireyim diyorum. Yoksa yani çok da yüzüne bakılacak bir hisse değil Kuagranit. Ee, bu da benim kişisel yorumum arkadaşlar, siz bilirsiniz. Ee, neyse üç kırk iki bölgeleri ve üç elli dört bölgeleri hala tepki alması beklenilen bir noktalar arkadaşlar. İğne ile beraber nerelere geldiğini görebiliyorsunuz. Düşen trendin hala altındayız. Baktığımızda ise üç kırk beş, üç kırk bölgelere eğer ki iğne ile beraber oraları değerse kritik olur. Kuagranit'te de bu yorumu yapıp videomun sonuna geçiyorum. Videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda herhangi bir hisseyi yorumlamamı veya tartışmak istediğiniz bir konu varsa tartışmamızı yapabiliriz. Saygı çerçevesinde. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.